Merhaba dostlar, HomeKoWorld Legend'de yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Şöyle bir gem birleştirme videomuz olacak. Ardından kutularımız var P K'dan gelen. Onları kıracağız. Upgrade videomuz olacak arkadaşlar. Yine güzel bir P K videomuz olacak. Şöyle gemleri bir başlayalım. Fazla bir gemimiz yok. Şunları bir temizleyelim. Mining'imiz bitti çünkü. Yeni mining alana kadar şu olanları bir temizleyelim. K C at K C ya da Earth Element at. Allah artık dilimizde tüy bitti ya ört ört diye diye. Güzel, bugün Nightmare serüveni devam ediyor herhalde. Bir tanesine geçtim mi hep oradan gidiyorsun yani, hiç şaşırtmadın beni. Vallahi hiç şaşırtmadın he. Wow, hayret. Hayret, Earth Element geldi. Hayret. Bir tane daha verir misin lan? Bir tane daha ver lan. Hadi. Kırma şu güzel kardeşini. Neyse. Bir tane bir tanedir abi, ne yapalım? Hiç yoktan iyidir. Niye kırmıyor lan? Allah Allah. Ne oldu buna? Güzel Red Bot, Kill Quiz, S T R, Zartsurt. Bunlar dursun. Şimdi de kutularımıza geçelim arkadaşlar. Evet dostlar, kutularımızı aldık. Şöyle bir karışık kutumuz var. Alternate Chest otuz tane, Challenger, Legend Random Chest. Şunları da bir ufaktan temizleyelim. Bakalım ne atacak. Güzel bir şeyler alabiliriz inşallah. Wow, Shadow. Olsun. Oo, bak talismanımızı da videoda bu boost'ta deneyebiliriz. Sonunda paramız kalırsa videoda bunu deneyelim artı sekize. Şimdi onu kırdık. Şu kutuları bir temizleyelim. Burayı komple kapat abi. Tiger, Serpent, Phoenix, Trina'yı aç, bunu aç, bunu aç. Shadow, Phoenix, Serpent, Tiger. Tamam, bunlar yeterli.
Hadi bakalım. Ne oldu lan bura böyle? Şimdi on tane de buradan başlayalım, devam edelim. Abi Ronslar da çok düştü ya. Ronsları da almayacağım. Sadece Dragon. Dragon'la Mitril alacağım. Şunları açayım. Belki atar. Şunu aç. Tiger, Tiger. L R kitap boş ver. F R Smart. Draki. Draki Box. Trial'i de almıyorum. Şu en sondakini kapattık mı? Evet. Şöyle bir on tane ile başlayalım. Bakalım ne alacağız. Ne? Sword güzel. Mitril, Giga. Güzel, kötü değil, kötü değil. Vay be, hiçbir şey atmadım mı lan? Cidden. on tane. <clears throat> Bunların hepsini alacağız abi. Trialler para etmiyor ya. Trial artı beşini bile kapatıyorum. Dignity de dursun. Bunlar da dursun. L R dursun. Glacier'i kapat. Bunu kapat. Bunları kapat. Bunları çöp. Bunları da çöpe atacağız. Artı birler. Şöyle şuraya koyalım. Devam edelim. Hadi şuradan bir deter meter ver de yediye deneyek ya. Derken deter geldi. Deteri yediye deneriz. yedi bir deterimiz olur. Bir deter daha verir misin lan? Hatta on üçünü birden kırayım ya. Bir deter daha var ama hadi bakalım. Zınk. Ne attı? Karede sattı. Olsun, kötü değil. Evet arkadaşlar, droplarımız bunlardır. Bunları bir upgrade yapalım, gelelim.
Evet dostlar, upgrade ile devam ediyoruz. Şöyle itemlerimizi aldık. İlk etapta şu artı beşleri artı altıya bir gönderelim. Anvil biraz hareketli ama yapacak bir şey yok. Oo. Artı altıya yanıyor. Şaka mısın lan? Hoho. Kanka. Bir mitril hevesimiz vardı, ilk defa artı beş aldık diye. Onlar da G G oldu ha. Ne güzelsin sen bugün Anvil. <laughs> Şaka gibi. Baba daha en başından moralim bozulmaya başladı. Ben bu Anvil'i hiç sevmedim. Her şey yanacak anlaşılan. Bir kapatıp açalım bunu. Bu bizi mahvedecek ya. Şaka gibisin ya. Bu ne? Ne yaptınız bu Anvil'e, ben anlamadım ya. Kim ne bastı bu böyle pas her şeyi yakıyor. Çok güzelsin. Yani harikasın. Yemin ediyorum bravo yani, tebrik ederim. Yanan yanana yani. Çok güzelsin çok. Allah, bir deter sevincim vardı. Anlaşılan bu deter de yedi olmayacak. Yani hiç ümidim yok. Ümitsiz bir şekilde basıyorum. Bu da artı yedi beşmiş bu arada. Artı yedi sandık. Ama yedi olacak. Olmadı. Ulan buz, busa para verdik o kadar ya. Bari buz parası çıksaydı. Bu ne? Harbi şaka gibisin ya. Ya sen geçme de. Ne olur geçme yani. Yok arkadaş. Anvil çok kötü. Aşırı kötü. Yani aşırı aşırı kötü. Lan bu ne? Yakan yakana he. Ulan Titan'dayız. D C'ye mi geçsek? Fark etmiyor da geçecek yine de. Öyle şeylere inanmam gerçi de. Vallahi şaka gibisin ya. Abi bu ne? Kıpkırmızı. Helal olsun Anvil. Bütün her şeyi yaktın. Helal olsun.
<clears throat> Çay da buz gibi olmuş ha. Aa baksana kıpkırmızı bu ya. Şaka gibi bir durumdayız şu an. Harbi hiç ümidim yok ya. Bütün moralim gitti yani. yüz elli embusa verdik. Bir tane bile bir şey geçmedi. Çok kötü başladık ya. Abi hala kırmızı ya. Şaka gibi bu. Yani adam attı sekiz yedi geçti de bizimki zor. Vallahi zor o. Basık gitsin abi, yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Baksana bir tane yedi ver o kadar. Ben yaktım, başkası yaktı. Bir tane yedi verdi Anvil. Kötünün kötüsüsün ya. Aşırı kötüsün. Aferin, bunu verdin. Kalbime girdin şimdi yani. Deter yedi geldi yani. Kalbime girdin şimdi. Ha. Şu an kasayı kurtardı o deter. Tamam mı? Şimdi üzülmüyorum. beş G B temizinden var. Olsun, beş G B temizinden deter geldi. Şöyle sekizimiz de var arkadaşlar. İlerleyen zamanda bunu dokuza atacağız. Avatarımız bir. Materyal topluyorum. Onu iki yapacağım. Talismanı da bir dahaki videolarda gösteririm. Onu da sekize atacağız. Buz çıkmıştı. Şurada bir tane sıfırımız var da bunu sonra basarız. Windforce'umuz var. P K'da görüşürüz arkadaşlar.
Geri gel.
Bende.
Arkana dön. Tor düş. Vur yere vur. Dön arkana vur. Mage vuruyor. İkiyi tutsana hemen. Gel gel. Tut ikiyi.
Bir dakika ben.
Atla ikiye. Blink var mı aga?
Aldım Şükrü'yü ben. Var.
Tamam bekle. Önüne koş Mage'de koş koş. Destler Mage'de koş. Koş birliğe koş. Hazır. Sağlı ortaya. Atlas. Basın hemen oraya. Cuk cuk aldım onu senin. Tamam geri gelin şimdi. Geri gel.
Part full.
Aldım onu. Tamam agam tekrar yaparsın.
Dorbeti.
Osman dön oynasana Osman.
Sen oynat oynat. Ben hızlı
Osman dön. Po Dester Poseidon'la bekle Osman. Osman bekle. Poseidon hazır. Git şimdi git Mage'lere koş. Atla bas. Atla bas.
Fullledim.
Poseidon atla bas. Tamam ikiyi aldım.
Git.
Geri çıksanıza. Oğlum elimi kırıyor ya. Agam yaparsın. <clears throat> Çekilen gitme. Bekle. Çekilen gitme. Var mı? Aldı mı?
Şükrü aldım on K kalk.
Tamam tut. Gate'i tut. bire bire hazır.
Gel iki görünüyor.
bir bir. bire hazır. Geç bire. Bana hazır. At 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 sağlı bas yere. Çabuk okçulara.
Fulledim.
Tamam. İç içe oyna iç içe. Geri gelsene hemen. Geri gel geri gel. En sol getiriyor. Geri gel. C C arkana dön. O, oraya oynayacağız. Geri gelsenize.
Bal kabağını gördün mü sağ taraf?
Gördüm de C C hazır. At bas kafasına çabuk.
Fulledim buraya.
Tamam bende on yok şu an.
Bal kabağı gelecek.
Tamam geri gelin şimdi gel geri. Aldım onu çık geri.
Tek tek.
Bal kabağında blink.
Çık balkabağı gördüm. Mage'yi görsene.
Blink var.
Mage Mage Mage'yi gör. Mage'yi gör koş. Koş. Hazır Mage'de. At bas.
Buraya fulledim ben.
Kes orayı. Hemen Z oyna. Devam et. Sür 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 sür. Mage'leri sür. Mage'leri kes. Kes. Aldım ben fullledim. Sür sür sür. Tamam çekilen gitme. Bekle çekilen gitme. C C kal orada sen. Destler C C'de tamam mı? Çekilen hazır. Git kanka koş koş koş. Hazır. Sollu. At bas çabuk at bas çabuk.
Fulledim burayı.
Çok iyi. Devam et oraya.
Ah.
Fullleyemedim. Şimdi fullledim kanka ben. Aga yaparsın sen. Çekilen gitme. Destler bende tamam mı? Çekilen gitme. Hazır. Çekilen bana hazır. At bas çabuk. At bas kafama bas.
Evet.
Öldüm ben.
Çektim seni, sağına sür.
Tamam.
Sağına yürü, sağına yürü.
Aldım onu. Devam et. Sür sür sür. C C git sen. C C git.
Solda burada full.
Öldük.
Tamam seni fullledim. Da yok bura olmaz. Tamam at ton. B biri tut.
Çünkü aldım. Bana bir
B bire kafana vuracaksın tamam mı? Hazır. Aldım bir on. B bire hazır kafana. Tut B bire.
Öl lan ben piç etti burayı.
B bire geç bas. Hemen Z oynasana. İçine Z oyna. Z oyna. Z Z Z Z. Aldım fullledim ben. dokuz yüz altmış. Z oyna. Full Z oyna. Sağdan birliğe doğru.
topladım.
Birliğe doğru.
Zaten.
Tondan çıkalım.
Tamam B ikiyi tut şimdi.
Tondan çıkalım.
At ton. Bir tur iki. ikiye geç. Bekle kal kafamda. Sollu gelsene benden. Sollu gel. Var mı aga?
Bak.
Tamam Destler Mage'de devam et koş. Koş koş devam et. Beklesene. Bir S yap bekle. Bekle. Önüne koş şimdi koş. Birliğe birliğe koş. Koş koş koş.
Sabah.
Hazır. Kaba kaba kaba. Atlas.
Full.
Çabuk. Çok iyisiniz lan. Geri gel şimdi. Gel geri. Geri gel. Kafamda kal. Var mı bir tane daha? Yok galiba.
Yok.
Destler benle beni gör. Bana bana hazır. Geldiği gibi at. Koş sollu. Geldiği gibi at koş.
Fulledim ben de.
Vur yere hemen vur. Durdukları gibi vur.
Tek.
Aldım fullledim fullledim fullledim.
altmış.
Devam et oyna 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 oyna. Oradan oyna oyna sür sür sür. Sollu geç, gelsene sollu. Bir S yap S yap S yap.
Bir fulledim burayı.
Tamam. Arkana Magi hazır at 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 at.
Öldüm ki.
Vur lan oraya Kerim arkandakileri. Tamam B biri tut.